Felsefe ve teoloji tarih boyunca birbiriyle etkilenmiş alanlardır. Tanrı, varlık, hareket ve evrenin doğası gibi konular üzerine geniş bir külliyat bulunmaktadır bugün. Aristoteles, Tanrı'nın evrendeki rolünü ve ilk hareketin nasıl gerçekleştiğine dair etkileyici bir şekilde bir açıklamada bulunur. İslam ve Hristiyanlık gibi büyük dinler de Tanrı'nın kainattaki otoritesini ve yaratıcı gücünü kendi inanç sistemleri içerisinde belirli ifadelerle dile getirmiştir. Şimdi Aristoteles felsefesinde Tanrı'yı ilk hareket ettirici olarak tanımlar. Onun görüşüne göre evrende her hareketin arkasında bir neden vardır ve bu nedenlerin nihai kaynağı Tanrı'dır. Aristoteles, Tanrı'nın dışarıdan bir güçle varlıkları harekete geçirmediğini, aksine Tanrı'nın güzelliğe duyulan özlemin ilk gök üzerinde kendiliğinden bir etki yarattığını belirtir. Tanrı, birinci gök ile doğrudan ilişkili bir güzellik kaynağıdır. Tanrı'nın güzelliği ilk gök tarafından kendiliğinden bir çekimle karşılanır. Bu, Tanrı'nın yaratıcı gücünün sadece dışsal bir etki değil, aynı zamanda içsel bir motivasyonla varlıklar üzerinde etkili olduğu anlamına gelir. Aristoteles'in bu dinamik yaklaşımı felsefi düşüncede belirli bir bakış ve harmoni fikrini destekler. İslam'da Tanrı'nın yaratma gücü özellikle Kur'an'da geniş bir şekilde ele alınmıştır. Fussilet Suresi 41-11'de yer alan duman halinde olan göğe yöneldi. Ona ve yer küreye isteyerek veya istemeyerek gelin dedi. İkisi de isteyerek geldik ayeti Tanrı'nın iradesinin belirleyici rolünü vurgu yapar. Bu metinde yaratılış süreci Tanrı'nın emirleri doğrultusunda gerçekleşir. Yani burada anlaşılan şudur: Tanrı'nın evrende otoriter bir konumda olduğu ve varlıkların da bu otoriteye boyun eğdiğidir. Hristiyanlık teolojisinde de Tanrı'nın yaratıcı rolünü açıklamak için Tanrı'nın iradesine büyük önem verilir. Hristiyan inancında Tanrı her şeyin yaratıcısı olarak kabul edilir ve bu yaratılış süreci Tanrı'nın planının bir parçası olarak görülür. Hristiyanlıkta Tanrı'nın ruhu yaratılışın eylemde olduğuna dair bir kuvvet olarak tartışılır.
Yaratılış kitabı Tanrı'nın ol diyerek evreni yarattığını belirtir. Bu Tanrı'nın egemenliğini ve iradesini açıkça ifade eden bir söylemdir. Hristiyan teolojisinde Tanrı aşkın ve güzelliğin bir kaynağı olarak görülür. Bu benzerlik Aristoteles'in tanrısı ile Hristiyanlığın tanrısı arasında bir kesişim noktası oluşturur. Her iki yaklaşımda da Tanrı evrenin yaratıcısı ve yönlendiricisi olarak çok belirgindir. <clears throat> Yani Aristoteles, İslamiyet ve Hristiyanlık bu üçü de Tanrı'nın varlığını ve <clears throat> kainat üzerindeki etkisini tartışır. Tanrı, hareketin ve gerçekleştirmenin temel kaynağı olarak ortaya çıkmaktadır Aristoteles'te. <clears throat> Ya da bu üç şeyde. Tanrı'yı bir güzellik kaynağı ve kendiliğinden hareket ettirici olarak tarif eder Aristoteles. İslam ve Hristiyanlık ise Tanrı'nın iradesinin evrende direkt bir etkisi olduğunu savunur. Bununla birlikte bu üç düşünce sistemi arasındaki belirgin farklar da yok değildir. Bunlar da oldukça dikkat çekici bir şekilde mevcuttur. Benzerlikler şunlardır. Tanrı'nın yaratıcılığı. Aristoteles Tanrı'yı evrenin ilk hareket ettiricisi olarak tanımlarken İslam ve Hristiyanlık da Tanrı'nın varlıkları yaratan ve onlara yön veren bir varlık olduğunu kabul eder. Güzellik ve çekim. Aristoteles'in güzellik kavramı İslam ve Hristiyanlıkta Tanrı'nın estetik nitelikleriyle ilişkilendirilir. Tanrı'nın güzelliği varlıkların ona duyduğu içsel çekimi temsil eder. Otorite ve irade. Her üç düşünce sisteminde de Tanrı'nın iradesinin kainatta düzen sağlayan ve varlıkları yönlendiren bir gücü olduğu vurgulanır. Tanrı'nın iradesi evrenden hareket ve evrenin hareket ve düzenine dair belirleyici bir unsurdur. Farklılıklar da şunlardır. Aristoteles için Tanrı daha soyut bir varlıkken İslam ve Hristiyanlıkta Tanrı kişisel bir varlık olarak ele alınır. İslam'da Tanrı'nın ismi ve nitelikleri geniş bir çerçeveyle ele alınırken Hristiyanlıkta Tanrı üçlü bir yapıya sahiptir. Bu işte Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak biliriz bunu.
Aristoteles, kainatın sürekli bir hareket ve değişim içinde olduğunu savunurken, İslam ve Hristiyanlık yaratılışın belirli bir eylemle başladığını, Tanrı'nın iradesinin sonuçları olarak kabul eder. Yine Aristoteles'in açıklamaları daha dinamik bir doğa anlayışına dayanır. İslam ve Hristiyanlıkta yaratılış bazen değil, belirli emirlerle mükemmel bir düzen içerir. Tanrı'nın kainata ilk hareketi vermesi Aristoteles, İslam ve Hristiyanlık arasındaki düşünsel diyalogda önemli bir yere sahip. Aristoteles'in dinamik bilgilendirmesi klasik felsefenin temelini oluştururken İslam ve Hristiyanlık da Tanrı'nın emirleri ve doğrultuları yaratılışın kesin ve belirleyici unsurları olarak yer alır. Bu düşünce sistemleri insanın varoluşuna, evrendeki yerine ve Tanrı ile ilişkilerine daha derin ve çok katmanlı bir bakış açısı sunar. Tanrı'nın evrendeki etkisi yalnızca yaratılışı değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerindeki dinamikleri de etkileyen bir konudur. Bu üç gelenek arasındaki bu karşılaştırma yalnızca felsefi bir diyalog değil, aynı zamanda insanın temel sorularına cevap aramanın bir zeminini oluşturur. Bu bağlantılarla Aristoteles'in felsefesi hem İslam hem de Hristiyan teolojisi ile zenginleşen düşünsel bir ortam sunar. İnsanın varoluşuna yönelik derin sorgulamalara kapı açar.